İçeriği nargileye dair her şey olan Doktor Nargile kanalındasınız. Bugün muazzam bir içerikle karşınızdayız. Daha önce hiç sunulmamış, çekilmemiş, araştırılmamış, yapılmamış bir içerikle karşınızdayız. bin iki yüz T L bütçeye kadar üst sınırı olan en iyi dokuz takımı sizler için derledim. Onları aldım, önüme koydum. Tek tek hepsinden dört ayrı kriterde ortalama puanlarını size sunarak hepsini sizlere anlatacağım. Hemen şunu belirteyim. Listeyi oluştururken farklı türde nargile modelleri olsun istedim. En az bir kahveci takımı eklemek istedim. Bu aynı zamanda şu demek. Bu listede göreceğiniz nargile kahveci takımı nargile bulabileceğiniz en iyi kahveci takımı demektir. Ekonomi, performans gibi kriterlere toplamına bakarsak. Küçük boyutlu pratik bir üründe koydum. Orta boy bir üründe koydum. Büyük boy üründe koydum. Estetik, ev kullanımı, masa kullanımı için olan üründe koydum. Dünya kalitesi olan üründe koydum. Videonun devamını izlemek için hadi gelin. Ve geldik altı numaraya. Sonunda listeye bir mister E D S'de girdi. altı numaradan girdi. Bu mister E D S'nin World Champion modeli. World Champion'u bu listeye altı numaradan girmesine yardımcı olan etkenler neler? Hemen bakalım. World Champion'un kullanışlılığına verdiğim puanı açıklamadan önce bahsetmek istiyorum. World Champion çok büyük bir model olmamakla beraber büyük nargile sever kullanıcıları tatmin eden bir boyutta. E, muhteşem başarılı bir tahliyesi var. Temizlemesi kolay. Çelik malzeme. üç yüz dört L çelik malzeme kullanmışlar. Yine bu temizliği çok kolay hale getiren, hele ki günlük temizlik yaparsanız neredeyse bir sonraki içimde hiçbir tat karışımı almayacağınız bir ürün. Dolayısıyla kullanışlılığına bu açıdan iyi puan verdim. Üstelik bir de küçük şık bir çantayla geliyor. Bu da kullanışlılığı kolaylaştıran, taşınabilir hale getiren bu takımı bir e, detay. Bu yüzden World Champion'un kullanışlılığına seksen bir puan verdim. Estetik detaylara gelirsek World Champion birkaç renk kullanmış, birkaç renkli şişe yapmış ama kullandığı renkteki tonaj ve şekil de benim çok hoşuma gitti. Böyle şeker pembesi, şeker mavisi renkler kullanmış. Şişe biçimindeki sadeliğe rağmen şekli, kavisi benim çok hoşuma gitti. En önemli detay, World Champion'un estetik puanını verirken etkilendiğim detay, çelik üzerine işledikleri bu küçük desenler. Bu göbekte de var, serin göbeğinde de var, tepsi bölümünde de var. Bu iki bölümdeki bu küçük detay bence ürünü çok estetik hale getirmiş. Dolayısıyla estetik olarak World Champion'a seksen puan verdim. Şimdi fiyat puanından konuşalım. Arkadaşlar bu model komple çelik bir model ve mister E D S kalitesi, mister E D S markasıyla çıkmasına rağmen, üstelik çantalı bir model olmasına rağmen fiyatıyla benim gönlümü çaldı. Sadece dört yüz T L'lik bir etiket koymuş mister E D S bu modele. Dolayısıyla fiyat puanı olarak ben World Champion'a seksen puan verdim. Son olarak duman performansından konuşursak, duman performansı oldukça güzel bir ürün. Önceki videolarımda Junior Champion Duman performansını çekmiştim, hatırlayacaksınız. Junior Champion'un duman performansıyla neredeyse aynı. Çekebilen kişinin çekebilme gücüne göre biraz daha performanslı bile diyebilirim. Çünkü duman haznesi şişenin boyutunun biraz daha büyük olmasından dolayı Junior'a göre daha geniş, daha fazla duman biriktirme özelliği var. Bu yüzden duman performansına da seksen beş puan verdim. World Champion bu modeli altıncı sıradan giriş yaparken ortalama puan olarak seksen bir buçuk puan aldı. seksen bir nokta beş puanla World Champion listeye, mister E D S ürünü World Champion listeye altıncı sıradan girmişti. Şimdi beşinci sıraya geçelim. Ve geldik beşinci sıraya. Nargile severler onun şeklini görünce tanımışlardır. Ve zaten muhtemelen bu listenin tanıtımını daha bu videonun içeriğini yaptığım anda acaba Big Boss Pro bu listede yer almış mıdır demiştirsiniz. Big Boss Pro bize yeni nesil nargileleri sevdiren model desek yeridir. Big Boss Pro'yu bu listeye alan, bu listeye girmesini sağlayan puanlar nasıl dağılmış bakalım. Estetik özelliklerinden bahsedelim. mister E D S'nin de diğer takımları içerisinde ve diğer takımlardan, diğer markalardan ayıran en belirgin estetik özelliği bence şişenin altındaki bu özel altın işlemeler. Bu tam bir gönül hırsızı olmuş bu şişedeki bu detay. E, mister E D S'nin patentli tahliye sistemi de tahliye başarısından ayrı olarak estetik olarak da çok hoş. Bu yüzden ben mister E D S'nin bu özel modeline estetik puanı olarak seksen beş puan verdim. Kullanışlılıktan bahsedersek arkadaşlar, kullanımında puanı yükselten ve bu listeye bu ürünü alan önemli detaylardan bir tanesi bu ürünün difüzörlü bir model olması. Üstelik de çok başarılı geniş bir difüzöre sahip bu model. Bu sesi neredeyse sıfıra indiren çok özel bir yöntem. Dolayısıyla kullanımı bu açıdan çok estetik. Ürünün marpuç kısmındaki şu küçük parça, ekstra parça marpucun takıp çıkartmasını çok kolaylaştıran bir parça olmuş. mister E D S'nin bazı modellerinde kullandığı bir model bu ürün bu. Ee, ama ilk olarak Big Boss Pro'da kullanmıştı ve Big Boss Pro'yu aslında diğer yenilikçi, çağdaş takımlardan ayıran mister E D S'nin lokomotif ürünü olarak ortaya çıkmasına yardımcı olan detaylar bunlar zaten. Tahliye sistemi çok estetik ve bu modelin kullanılı, kullanışlılık bakımından ekstra bir puan almasına yardımcı olan özellik de bu, bu özellik. Bu şerbetlik kullanabilmenize yardımcı olan bir özellik arkadaşlar. Buraya şerbetlik ekleyebiliyorsunuz. Ve böyle de bir ekstra bir e, aparat kullanma imkanı sağlıyor size. Şerbetliğin faydalarını da önümüzdeki videolarda bahsedeceğim. Çok önemli bir detaydır şerbetlik. Her modele kullanılamıyor. Bu e, mister E D S'nin Boss Pro modelinde kullanımı için detay düşündüğü önemli bir e, olay bu. Bu yüzden kullanışlık puanına Big Boss Pro'nun seksen iki verdim. Şimdi fiyattan bahsedelim ve puanı ile ilgili konuşalım. Dostlar, e, mister E D S bu modeli bir ay öncesine kadar bence adil bir rakamdan satıyordu. Ürünün Kalitesinin karşılığı olan fiyatın biraz altında bile satıyordu. Adil derken müşteri, nargile sever tarafından bakarak adil dedim. Ürünün fiyatının, ederinin bence altında bir fiyatla satıyordu. Bu ürün beş yüz elli T L'ye kadar bayilerde bulabildiğiniz bir üründü. Ve bence o zaman çok idealdi. Ama sonra bir güncelleme yaptı mister E D S. Bir ay kadar oldu bu güncelleme. Şimdi bayilerde minimum fiyatla bunu yedi yüz liraya alabiliyorsunuz. Birçok internet sitesinde bunu sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz gibi rakamlarda bulabiliyorsunuz. Ben sponsorumuz Redline'ın verdiği fiyatı baz alıyorum. yedi yüz T L. Onların verdiği fiyat. Bu fiyat bence önce kullanıcı dostu bir fiyattı. Belki firma adına adil değildi ama şimdi de kullanıcı adına adil bir fiyat gibi gelmiyor bana. Böyle değerlendiriyorum ve o yüzden de Big Boss Pro'ya fiyat puanı olarak yetmiş beş puan verdim. Big Boss Pro'nun duman performansından konuşacak olursak arkadaşlar, duman performansı Big Boss Pro'nun en öne çıkan özelliği zaten. Big Boss Pro'yu bize sevdiren, mister E D S markasını sevdiren ve bu kadar büyüten aslında Big Boss Pro'nun duman performansında muhteşemliği yakalamış olmasıydı. Duman performansına o yüzden seksen beş puan verdim. Fiyat puanı bu kadar düşük olmasaydı belki daha üst sıralardan da yer bulabilecek bir üründü. Çünkü bu listeyi izleyen, dinleyenlerin gönlünde Big Boss Pro'yu ilk üçte görmek mutlaka yatıyordur diye düşünüyorum. Ortalama puan Big Boss Pro'nun seksen bir nokta yetmiş beş ve listeye beşinci sıradan giriş yapmıştı. mister E D S'nin de listeye giren ilk modeli olmuştu. Şimdi zirveye doğru gidiyoruz. dört numaraya geçelim. Ve evet, geldik dördüncü sıraya. Sevgili nargile severler, zirveye doğru yaklaştıkça benim de heyecanım artıyor. Ellerinden öperim rüştü, her yerinden öperim rüştü moduna bağlıyorum ben de yavaş yavaş. Şimdi listenin dördüncü sırasında yine bir mister E D S var. mister E D S listeye tepeden girmeyi seçmiş. Bu ikinci ürünü ama bu da tepede yer aldı. Small King'den hemen bahsedelim. Estetik özelliklerinden bahsederken aslında Big Boss Pro'dan bahsettiğim gibi şeylerden bahsedeceğim. Big Boss Pro'nun bu daha küçük, daha taşınabilir modelinde, modeli diyebiliriz buna adeta. Big Boss Pro'nun yavrucağı diyebiliriz. Small King'de şişe ve detaylar olarak Big Boss Pro'nun bir nevi küçüğüne dönmeyi tercih etmiş. Yeni üretimde Small King daha önce biraz daha farklı bir şişe modeliyle ve şekille üretiliyordu. Bu son ürünlerde Big Boss Pro'nun yavrucağı şekline bürünmüş. O yüzden estetik olarak Big Boss Pro'da beğendiğim özelliklere sahip Small King. Şişedeki gold işlemeler bunun aynısı Silver'da var renk seçeneği olarak. Bu işlemeler benim çok hoşuma gitti. Bu sefer mister E D S kendi markasını da işlemiş şişeye. Hoş bir detay olmuş. Ee, estetik olarak bu ürünü benim gönlüme sokan başka detay da serde kullandığı bu küçük bir ser olmasına rağmen detaylar ve tabii ki başarılı olduğu kadar da estetik olan tahliye sistemi. Benim çok hoşuma gitti ve Small King benden estetik puan olarak seksen beş aldı. Kullanışlılık kriteriyle ilgili şunu söyleyebilirim. Small King belki de bu listedeki kullanışlılığı en harika modellerden bir tanesi. Çünkü birincisi komple çelik bir takım. Dolayısıyla koku tutmama özelliği var. Tabii ki tamamen tutmuyor değil ama günlük temizlerseniz, her içimden sonra temizlerseniz kokudan kurtulabilirsiniz. Koku karışmadan kullanabiliriz farklı lezzetler denerken. Evet, nargile severler kullanışlılık puanını yüksek göreceksiniz. Buna sebep etmenlerden bir tanesi şerbetli koyabilmek için detay yapmış olması. E, mister D S'nin bu Small King'de, bu küçük modellerde bu kadar çok detaya yer verildiğine çok alışılmamıştır. O yüzden kullanışlık puanı benden yine marpucun takımı, takılmasına, çıkartılmasını kolaylaştıran bu aparatı da eklemesi çok etkiliydi. Çok önemli bir detay, içimi de harika hale getiren, duman performansını da çok arttıran difüzör, geniş başlıklı çıkartılabilir difüzör kullanmış olmaları yine kullanışlılık konusunda benim kalbimi çalan etmenlerden bir tanesi. Ama asıl önemli sebepse bu puanı yüksek tutmamın sebebi güzel bir çantaya sahip olması ve kolaylıkla taşınabilir olması. Kampa, geziye, oraya buraya birazcık çelik malzeme kullanmasından ve kalın el yapımı bir şişe kullanmasından kaynaklı birazcık ağır bir takım olsa da yine de taşınabilir bir ürün yapmayı başarmış. Bize Big Boss seviyesinde bir kalite ama küçük, kullanılabilir, taşınabilir, kullanışlı bir ürün yapmış olmasından dolayı ben kullanışlık puanına seksen beş verdim. Şimdi fiyatı konuşalım. Dostlar, mister E D S aslında her ekonomiye ürün sunma politikası izliyor. Bu ticari açıdan çok mantıklı. Ama yine Small King'de e, Big Boss'ta söylediğime yakın şeyler söyleyeceğim. E, aynı şekilde oldu. Yaklaşık bir ay önce bu ürünü dört yüz yetmiş beş T L'ye alabilirken bir anda sadece tek bir güncellemede altı yüz liraya, altı yüz elli liraya, yedi yüz liraya satıcısına göre değişen rakamları bulmaya başladık. Small King Redline'da altı yüz T L. S D S'nin son zamanlardaki bu agresif, agresif fiyat politikasını eleştiriyorum. Tabi belki dolarla ilgili durum, malzeme, işçilik vesaire bunlar çok etken. yetmiş üç puan alabildi benden fiyat puanı olarak. Ve son olarak duman puanından konuşacağım. Arkadaşlar, bu ufaklık kendi boyutu ürünler arasında neredeyse en yüksek duman performansını veren ürün diyebilirim. Bu açıdan duman performansı puanı seksen beş. Small King ortalama puan olarak seksen ikiyi buldu ve listemize dördüncü sıradan girmeyi başardı. Şimdi devlere geçiyoruz. İlk üç sıra. bin iki yüz lira bütçeyle alabileceğiniz en iyi üç takım. üç numaradan başlıyoruz. Hadi gidelim.